Sizce kaçabilir miyiz? Dur dur dur, buna girme, buna girme.
Bence kaçarız.
Buna girme. Tamam, gir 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 gir.
Kaçarız.
Çabuk gir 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 gir. Lan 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 Krom koş lan. Arkanda koş. Koş koş, yakalanınca.
Aa, oyunu bilmeden niye bastım? Oyunu bilip bilmeden niye bastım ki ben?
Neredeyse yakalanıyordun lan Krom. <laughs> Lan. Krom Krom Krom. Neredeyse gidiyordun Krom gene. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Rainbow Friends oyununu oynayacağız. Mavi yaratık, kırmızı, yeşil, turuncu vesaire renkli yaratıklardan kaçmaya çalışacağız. Başlayalım. Sizce kaçabilir miyiz? Dur dur dur, buna girme, buna girme.
Bence kaçarız.
Buna girme. Tamam, gir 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 gir.
Kaçarız.
Çabuk gir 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 gir.
Girdim girdim girdim. Abi baksana bir sürü kişi var ya.
Evet, umarım hepsini alır oyun herhalde.
E, bizim ekibi alsın da diğerlerini boş ver.
Esot geldi başkan.
Beni aldı.
Hakan.
Emre abi almış.
yüz on iki burada. Karides burada. Tamam, hepsini almış.
Acil almış. Tamam, herkes burada. Oo.
Bir oyuncu kaldı. Heh, tamam, o da girdi.
O da girdi.
Koca Luna Park'ı görmüyordu, sağ tarafa dönüyor ya.
Tuhaf. Bak. Adama bak adama. Nasıl çeviriyor tabalayı. Ben bunun videosunu izledim.
Evet. Bakalım kimi götürüyor?
Allah.
yüz on ikiyi götürüyor sanırım.
Aha. yüz on iki gitti.
Welcome. Hoş geldin, yardıma hiç yardımlar. Bu bunların hepsini toplayacağız. Bunların hepsini toplamamız lazım.
Hadi bakalım.
Ve buraya koyacağız.
Evet, onları bulmamız gerek.
Peki yapman gerekenler.
Geç buraları.
Bol şans. Tamam hadi başlayalım.
İki tanesini, iki tanesini aldım ben.
Hemen bir tane buldum.
Bir tanesini de
Ya Emre abi bir tane de ben alsaydım yani.
<laughs> İyi hadi şunu al. Heh, onu da alın, tamam.
Bunu da alayım.
Lan geliyor.
Bu, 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 bu arada bunları götüreceğiz ha.
B'ye bas, B'ye bas. B'ye bas. Lan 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 lan, ölecek çocuk. Aha öldü.
Emre abi bu, bu arada bunları götüreceğiz abi.
Eyvah.
Dur ben.
Öbürüne B'ye bas lan, B'ye bas, B'ye bas, B'ye bas. Git artık mavi yaratık hadi. Heh. Aha. O kızı da yakaladı. Ulan herkes gitti ya.
İlk bir ben gitmedim.
Mavi yaratık bir git gari. Ne var burada? Heh. Koş koş koş. Üç tanesini koydum.
Mavi, mavi okları takip et diyor. Edelim.
Heh, şurada şurada al.
Emre abi bu blokları Emre abi bu blokları yerine yerleştirmemiz lazım ha.
Evet. Burada var mı?
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Yok Emre abi oradan değil, şuraya koyacağız.
Oyuncak yokmuş burada.
Allah Allah Allah. Ma mavi yaratık geliyor, mavi yaratık. Allah Allah Allah. Ma mavi yaratık peşimden geliyor, peşimden. Saklan, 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 saklan. Mavi yaratık geliyor, mavi yaratık geliyor.
Şuna bak ya. Adam A F K duruyor burada. Bedavaya alacak oyunu. Neyse sıkıntı yok.
Adam beni, mavi yaratık bu arada beni gördü ha.
B'ye bas, B'ye. Yakalanma.
Biliyorum B'ye basıyorum da üst, üstümde ünlem işareti çıktı.
Ya bu diğer oyuncaklar nerede ya?
Aha şuraya koymamız gerekiyor.
Birisi alıp elinde mi tutuyor? Ne yapıyor?
İkisini de koydum.
Ha, tamam. Dördü daha buldu. Bir tanesini daha buldum. Son üç tane.
Vay ben de arıyorum ya. Hiçbir yerde yok. Bu arada son dört tane.
Tamam, biri bende.
Birini de ben bulursam diğeri de ben de. yüz on iki oradan gitsin, ben de buradan gideyim.
Burada da mı yok ya? Burada da yok.
Allah, kamera varmış. Aa, gizli yer var. Gizli yer buldum. Aa, Emre bir tane bulmuş.
Orada vardır oyuncak.
Emre, o, oraya baktım. Oraya baktım Emre abi. Bak şurada bir yer var. Oklarla gösteriyor. <clears throat>
Tamam, oraya bakalım.
E, buraya gidelim. Önümüze bir de mavi artık gidiyor, geliyormuş.
Kesin çıkacak zaten.
Hala ben de.
Heh, son bir tane de bendeymiş. Tamam, onu da koyalım artık bitsin. İlk bölümü geçtik.
Tamam koy Emre abi. Tamam bunu tamam ilk bölümü yapalım. Tamam. Teşekkür ederim. Bir şey bir şey bir şey var falan dedi.
Şimdi yeni yaratık geliyor, yeşil. Bak bunu kutuya saklanmayın.
Aha bak bak bak.
Kutuya girseniz bile yakalıyor sizi bak. Direkt kaçın bundan.
Bak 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 bak. Yeşile bak yeşile. Aa, ama bu arada bu kör ha, haberiniz olsun.
Gördü ama yakalıyor gene de. Kutuya girmeyin. Direkt kaçın. Görürseniz.
Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Ha bak. Gitmişler. Tek biz kalmışız. Bizim ekip duruyor.
Evet.
Hadi yataklara. Ama bak ben şimdiden söyleyeyim. Kesin biz uyurken bu mavi yaratık gelmezse ben neyim?
<laughs>
Yemin ederim bak biz uyurken o yeşil ya da mavi şey gelmezse ben neyim Emre abi?
Yok yok, buraya gelmiyor.
Emre abi ben ne dedim ya? Uyanmış gibi. Bak yeşil uyanmış gibi. Sanırım orada olduğunu biliyorum. Bak.
Evet.
Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Bak dedim ben kör olduğunu.
İşte bizi görmüyor da genelde kutuda görüyor. Saklansak bile. Nasıl bir şey varsa. Yeşilden direkt kaçın.
Hayır hayır Emre abi.
Hadi hadi, bu kolay.
Saklan saklan.
on beş tane bulmamız gerek.
Kolay ya. Her bir köşeye bakın bakın. Bak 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 her bir köşeye bakın.
Nerede o yeşilli ya? Yeşilli var ya.
Bak iki tane bulduk. İki tane bulduk.
İki tane de bende var.
Bir tane de bende var.
Yeşilden kaç, yeşilden kaç. Yanında durma.
Aha bu arada yeşil bu. Aha mavi de burada. Aha aha aha. Kaç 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 kaç. Gel.
Paketi boş ver, kaç sen. Yeşil yakalıyor. Gidince sen gidince.
Orada bir kadın öldü.
Al işte yakalandı ya.
Esot bulundu. Ah be. Abi ya. Bu arada var. Var ya yeşil yaratı ve mavi yaratığı aynı anda buldum var ya. Orada bir şansım var ya.
Kahraman yakalanmış. Kahraman Esod'u.
Ha, Esot yakalanmış. <clears throat> Ben gidiyorum. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Tamam. Az kaldı.
Bu arada ben de B'ye basayım da. Bak.
Eyvah mavi geliyor.
Yeşil.
Saklan. Eyvah saklanma saklan.
Yeşil, yeşil de burada.
Yakaladı ya.
Ah be. Emre abi ya.
Neyse hadi sizi izliyorum bakalım.
Bu arada yeşil şurada ha. Yeşil şurada.
Yeniden doğamıyorum değil mi? Elmasım yok.
Aha geliyor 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 geliyor. Yeşil geliyor. Koş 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 koş. Şuraya girebiliyorsam girdim, bir de B'ye basayım.
Son altı tane kalmış.
Evet.
Yiyecek kutusu.
Aha. Aha yeşil burada, inşallah beni görmez. Yeşil şu an önümden geçti. Yemin ederim yeşil şu an önümden geçti.
Crow'u neredeyse yakalıyordu. Aha yüz on ikiyi yakaladı.
Ben var ya tek ben kaldım.
Yok. Crow var. Bir de şey var. Karides var yanında.
Abi üç kişiyiz. Yanından geçsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ah be.
Aha.
Serhat da yakaladım. Ben buradan gideyim de şunları bırakayım.
Son iki tane.
Bir tanesi bende, bir tanesini de bırakan, bir tanesi bıraksam. Allah belanı.
Tamam karides.
Ah be.
Aha, Hakan'ı da yakaladı be.
Ben gittim ya.
Aha biri karideste.
Bilmiyorum Crow. Son bir tane var. Ha nerede?
Şeyde şeyde. Karideste. Şey bir tane kara kar... Yo yo git git git. Git.
Gitmiş gitmiş karides. Gel gel. Gel koy koy.
Koy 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 koy. Aha. Hepsini de hallettik.
Şimdi yeni yaratık geliyor. Turuncu.
Bastı ona, basacak basacak. Yeni turuncu da geldi. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yediğin kokusunu almıştır.
Ah be ya.
Öldük biz ya.
Üç kişi kaldı sadece.
Lobiye dön. Lobiye dönelim. Abi lobi, lobiye dön dedim ben ha, haberin olsun.
Tamam.
Allah! Abi lobiye dön dedim ya.
<laughs> Bakalım geçebilecekler mi?
Hemen gittim ki. Ben yanlışlıkla lobiye dön dedim ya.
<laughs>
Neyse siz dönün. Ya dedim işte ana ana ekrana falan geldi dedim, bastım hemen buraya geldim ya. Ben böyle iş.
Hadi bakalım.
Ya ben niye bastım? Ben niye bastım ki ya?
<laughs> Yeniden doğacağını mı sandın Hakan?
He, ben de yeniden doğacağımı sandım. Bastım gittim.
Ha bir de o yaratık var Crow.
Ya
Tünelin içinde.
Miko burada Miko burada olsa var ya, Miko bana ne gülerdi.
Önüne çıkma yakalar. <laughs> Doğru. Ha o tünelin içindekiydi turuncu yaratık değil mi? Şeylerin içinde duran.
He,
Duvarların arkasında. Doğru, turuncu olan o. Crow yeşil orada bak. Tam karşı yerde.
he, ben de öyle.
Karşı odada. O tarafa gitmem ama orada yeşil vardı az önce. Ha yeşil karidesin yanında. <laughs>
O galiba şu an video çekiyor.
Of ya. Ben niye bastım ki?
<laughs> İşte. Bilemiyorum.
Ya o oyunu ya ben sandım yeniden doğacak, bir bastım hemen buraya geldim ya.
<laughs> Lan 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 Kro koş lan. Arkanda koş. Koş koş, yakalanacaksın.
Ya o oyunu bilmeden niye bastım? Oyunu bilip bilmeden niye bastım ki ben?
Neredeyse yakalanıyordun lan Kro. <laughs> Lan.
Ben var ya bak, ben bastım siz basmayın. Ben bastım siz basmayın.
Az kaldı, bitirecekler. Hop hop Krov Krov koş Krov. İki yaratığın arasında kaldı. Mavi peşinde. Ha. Hepsi bulundu. Krov son bir tane var. Son bir tane.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
<laughs>
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Hadi bakalım.
Heroes tonight.
Son sekiz pil.
Any fear. I've been flying from town to town.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Tamam.
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Crow, Crow, Crow.
We are heroes tonight.
Neredeyse gidiyordun Crow gene. Hadi son bir pil. Tamam, onu da buldular.
We are heroes tonight. We will fly above.
Evet, Karides Crow diyor.
We are heroes tonight.
Yeşil yaratığa yakalanıyordu az önce.
Flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Bu son şey. Son bölüm. Hadi bakalım. Ben geçemesem bile takipçiler geçecek. <laughs> Koş koş koş. Amacın kaçmak. Koş. Bekle. Balonlara dokunmayın.
Hadi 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 hadi. O şeyleri yık. Karides, Grove. O şeyleri yık. Aşağı düşsün yol. Yık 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 yık. Yeşili ittir. Yeşili yeşili. Sarıyı da ittir. Tamam. Hadi bakalım. Sonlara doğru ölmezsiniz herhalde. <laughs> Tamam orada bekle, orada bekle. Tamam Crow sen de orada bekle. Az ileri gel, ileri. Yakalanırsın. Tamam. Ve bitti. <laughs> Görünüşe göre onları hafife almışım. Evet doktor. Her şey daha da delirmek üzere. Ve bitirdik. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.